Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Enes Aga. Bugün yepyeni bir değişik oyunlar serisine karşınızdayım. Bugün ise Dox Hotel oynayacağız. Bugün 2-3 tane, 2 tane daha kıyafet yapacağız kendimize. İlk kıyafetimizi şurada gördüğünüz gardırobun şeyini aktardım. Ben hemen geleyim. Evet, ilk gördüğüm şu gardırobun şeyindekini ben aktardım arkadaşlar. <laughs> Evet, annem odaya girdi. İlk kıyafet burada, bastığımız zaman böyle giyiyor arkadaşlar. İnşallah oyun dondu. Ne yapalım? Bakalım. Oyun donmamış, tamam. Şimdi değişik modeller yapacağız arkadaşlar. İlk başta üstümüzdeki her şeyi çıkaralım. Saçımız da dahil. Bir iki model yapacağız birlikte. Şöyle şunu da çıkar. Böyle çok güzel modeller yapmaya çalışacağız. Umarım beğenirsiniz. Pantolonu çıkartamıyoruz. Onu sol elleriz o zaman. Ayakkabıyı çıkartalım. Böyle bir adam yapalım kendimize. İlk baş kafa ve saçlardan başlayalım. Joker yapalım ilk. Sizce? Bence Joker yapalım ilk. Ama neyse. Direkt bir saç bulalım kendimize. Hangi saçı yapalım? Hangi saçı yapalım? Şu an arkadan elektrik süpürge sesi geliyorsa pardon. Özür dilerim. Saç ara bulamıyorum. Benim sıkça kullandığım tek saç bu çünkü. Bir dakika, bu değil. Şu. Bu saçı alalım arkadaşlar o zaman. Saçımızı siyah renk yapalım. Şapka ne yapalım bilmiyorum. Taksak mı takmasak mı? Şu şapkaya bakacağım. Olmadı. Kafa bandı takayım o zaman. Bir renklerimizi değiştireceğiz bugün. Bir kıyafet daha yapıp videoyu kapatacağım arkadaşlar. Şöyle bordo bir renk mi yapsaydık? Ama neyse, siyah iyi. Siyah, kırmızı, siyah uyumlu bence. 2 dakika oldu bile. Oyun biraz donabilir arkadaşlar. Siz girdiğinizde size de olacak bu şey. Çünkü oyunun kendiliğinden kaynaklanan bir sorun bu. Normalde donmuyor. Bazen donuyor. Böyle yapalım. Sakal yapmayalım. Bir de yüzümüzü değiştirelim arkadaşlar. Şunu yapalım, şunu yapalım hadi. Gözlük takalım mı?
Takalım. Kırmızı renk olsun. Bence güzel oluyor şimdilik arkadaşlar. Şimdi kıyafetine geçelim arkadaşlar. Kıyafetini alalım. Şu kazak yapalım. Evet, güzel. Kazak yapalım. Ya da olmadı mı? Şunu yapalım. Evet. Üstümüze ise bunu giyelim. Evet, bence güzel olabilir arkadaşlar bunu giymek üstümüze. Böyle güzel. Evet, gayet güzel. Şimdi pantolona geçelim. Böyle mi bir şey giysem ki diyorum ama. Böyle bir şey giyip altıma da orijinal rengi bunu böyle yapalım. Bunu da siyah yapalım. O pantolon şu anda böyle oldu. Ayakkabıyı da bunu mu yapsam bilemedim. Bunu mu yapsam? Ya da bunu yapalım gitsin arkadaşlar. Ayakkabıyı da böyle yaptım. Evet arkadaşlar, bugün benden bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bunu buraya atalım. Elimizde sağlıcakla kalın. Bay bay. Bay bay gençler.